Aşkım şimdi yeni bir akım varmış. Onu yapacağız, tamam mı? Benimle ilgili sevdiğin özelliklerimi söyle.
Aykut'tan burada söylemesem olmaz mı?
Neden?
Çok namahrem şeyler bunlar.
Tamam, namahrem olmayanları söyle.
Aykut'tan seninle ilgili bir, sana olan sevgim.
Başka.
İki, senin bana olan sevgin.
Başka.
Üç, birbirimize olan sevgimiz. Artı saygı, maygı onlar daha sonra gelen şeyler. Önce sevgi, sonra her şey gelir. Dişlerini neden öyle yapıyorsun?
Bu kadar mı?
Evet. Sevgiden kıymetli bir şey mi var? Dişlerini neden öyle yaptın? Ben
Gülüyorum aşkım. Yani.